Versene abla ya, daha bitmedi. Alo? Bir dakika. Telefon sana, arayan da bir erkek.
Ne diyorsun sen ya? Efendim? Sen misin? Ne oldu? Çekilsene sen şuradan. Ne oldu?
Seninle konuşmam lazım Cennet, çok önemli.
Konuş o zaman.
Telefonda olmaz. Kafeye gelebilir misin?
Şimdi mi? Tamam. Hemen geliyorum.
Ne oldu? Ağzın kulaklarında bakıyorum. Biraz daha açarsan tellerin dışarı fırlayacak.
Benim tellerimle uğraşma, onları çıkarıp senin dişlerine takarım. Fare! Ben biraz dışarı çıkıyorum.
Babama söylemezsem.
Yok ya. Ne söyleyeceksin?
Bir erkekle konuştu, sonra da onunla buluşmaya gitti diyeceğim.
Demek ki sol elinle yazmayı da öğreneceksin.
Aa ya bıraksana.
Söyle de gör. Bütün sene kolun altında gezersin.
Ama da şeysin ha, kadın dediğin biraz nazik olur.
Ben seni bildiğin kadınlardan değilim.
Merhaba, otursana.
Ne oldu? Ne konuşacaksın benimle?
Sakin ol, söyleyeceğim. Ne içersin? Bakar mısınız?
Vişne suyu.
Vişne yok.
Kayısı, portakal ne varsa umurumda değil.
Ben de son günlerde bir değişiklik fark ettin mi?
Bilmem. Nasıl yani?
Yani dağınıklık, dalgınlık, dikkat bozukluğu falan gibi.
Yo, dikkat etmemişim.
Bunu sana nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Neyi?
Söyleyeceğim şeyi nasıl söyleyeceğim?
Söyle ya, söyle gitsin, boş ver.
Evet, söylemek zorundayım. Yoruldum. Artık saklayamam.
Neyi?
Epeyce bir süredir, epeyce bir süredir aşığım. Aşık olmak ne ki? Geberiyorum. Dağıldım, bittim. İşte artık biliyorsun. Söyledim. Bir de ona söyleyebilsem.
Kime?
Ebru'ya?
Bizim Ebru'ya mı? Ne, ne alakası var onun bu işle?
Hı?
Ha, yani sen ona mı? Ne salakmışım, nasıl da anlayamadım.
Normal, çünkü bugüne kadar kimseye belli etmedim. Ama artık onunla konuşmam lazım.
Konuş o zaman. Benden ne istiyorsun?
Hayatta yapamam. Onun yanına gittiğimde bütün organlarım birbirine uğruyor. Haliyle dilim de. Bana yardım etmen lazım. Ne diyorsun? Ebru'nun ağzını arasam biraz. Yani bakalım o ne düşünüyor filan diye. Niye öyle bakıyorsun? Hoş kaçmaz mı? Benden hoşlanmıyor mu sence? Yoksa başka biri mi var?
Yani boşuna mı hayal kuruyorum ben ya?
Tamam. Konuşurum Ebru'yla. Elimden geleni yaparım senin için.
Aslanım cennet.
Bak bu Starking elmasını benden başkasında bulamazsın.
Güzel elma. Kışta geldi.
Geçen seferki küçük kestanelerden yok mu? O ufak.
Merhaba Cennet. Ne diyorsun? Fener alacak mı maçı?
Çünkü ayrılıkta sevdaya dahil.
Ne oldu abla, çabuk döndü.
Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Çünkü ayrılıkta sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili.
Geç kalacağım.
Geliyorum.
Gene sana mı kaldı bu iş?
Hiç sorma İsot. İki tane katır kadar kız, ikisi de ipe un seriyor. Biri der karnım ağrıyor, biri der dersim var. E sen niye alıp ütülemeyin peki?
İstersen ver ama ya gömleğini yakarsam ya elim yanarsa?
Yok, bu iş böyle olmayacak. İş çizgisinden çıktı.
Bence bu eve bir kadın lazım baba.
Eyvallah lazım. Ne kadın ya İsot?
Temizlikçi haftada bir gün gelse yeter.
Ha öyle kadın.
Sen nasıl kadın sandın?
Hiç. Ne bulur sanki o hıyarda?
Hangi hıyar?
Hangi hıyar? Kimse kim? Senden ne gerek? Hem sen hazır mısın? Git botlarını giy. kırk saat bağlayacaksın daha.